Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli bir matematik etkinliğimiz var. Matematik etkinliğimize geçmeden önce bugün sizi timsahla tanıştıracağım. Evet, gördüğünüz gibi bu bir timsah. Hem de yavru bir timsah. Bakın ne kadar keskin dişleri var timsahımızın. Timsahlar da ayılar gibi kış uykusuna yatarlar. Timsahlar çok büyük hayvanlardır. Suda yaşarlar. Balık, kuş ve suya gelen hayvanlarla beslenirler. Asya, Avustralya, Afrika, Amerika gibi kıtalarda yaşarlar. Suların altında da ağızlarını açabilirler çocuklar. Ve bir de yavru timsahımızın bir özelliği var. Yavru timsahımız hemen büyümeyi çok istiyor. Bunun için de büyük sayıları, büyük olan her şeyi yiyip bir an önce büyüyebileceğini düşünüyor. Büyük sayıları gördüğü zaman ağzını kocaman açıyor ve onları hemen yiyor. Bir sayının diğer sayıdan büyük olduğunu gördüğümüzde biz matematikte büyüktür işareti kullanıyoruz. Büyüktür işareti aynı burada yavru timsahımızın ağzını açtığı gibi bu şekildedir. Sayının büyüklüğünü bize gösterir. Hangi sayı büyükse o yöne bakar. Sevgili çocuklar, şimdi yavru timsahımızı bir kenara alıyorum. Çünkü size göstermek istediğim bir şey daha var. Şimdi birden başlayıp 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 sayıları şöyle yapalım. 9 sayıları bizim rakam olarak adlandırdığımız sayılardır. 1 ile başlar, 9'a kadar devam eder. 1'den 9'a kadar olan sayılara biz rakam diyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bunlar bir rakamdır çocuklar. 1'den 9'a kadar sayıları rakam olarak adlandırdığımızı öğrenmiş olduk. Hazırsanız başlayalım. Sevgili çocuklar, 5 rakamı mı daha büyüktür, 6 rakamı mı daha büyüktür? Sizce yavru timsahımız bir an önce büyüyebilmek için hangi büyük rakamı yemeli? 6'yı mı, 5'i mi? Efendim? Evet, harikasınız. Yavru timsah bir an önce büyüyebilmek için büyük rakamı yani 6 rakamını yemek isteyecektir. Çünkü 6, 5 rakamından büyüktür çocuklar. Evet, yavru timsah ağzını kocaman açar ve 6 rakamını işte böyle midesine indirir. Peki sevgili çocuklar, 7 rakamı mı, 8 rakamı mı büyüktür? Yavru timsah bir an önce büyüyebilmek için 8 rakamını yemeli yoksa 7 rakamını mı? Yavru timsahımız büyük rakamları seviyordu. Büyük olan her şeyi çok seviyor. Mesela büyük balık, büyük kuş. Bunları çok seviyor. Sizce 7 mi büyüktür, 8 mi büyüktür çocuklar? Hadi bir düşünün bakalım. Düşün, düşün, düşün. Evet, harikasınız. Tabii ki 8 rakamı daha büyüktür. 8 rakamı 7 rakamından büyüktür çocuklar. O zaman yavru timsahımız hangisini yemek isteyecektir? 8 rakamını yemek isteyecektir. İşte yavru timsahımız ağzını kocaman açtı ve şimdi 8 rakamını midesine indirdi. Peki sevgili çocuklar, 7 rakamı mı büyüktür yoksa 9 rakamı mı büyüktür? Sizce yavru timsah bir an önce büyüyebilmek için büyük olan hangi rakamı yemeli? 9'u mu yemeli, 7'yi mi yemeli? Evet çocuklar, çok haklısınız. Yavru timsahımız 9 rakamını yiyecektir. Çünkü 9 rakamı 7'den büyüktür. O zaman yavru timsahımız işte böyle ağzını kocaman açar ve 9 rakamını midesine indirir. Sevgili çocuklar, 3 rakamı mı büyüktür yoksa 9 rakamı mı büyüktür? Yavru timsah bir an önce büyüyebilmek için büyük olan sayıları midesine indirmek istiyordu. Peki 9'u mu yemeli, 3'ü mü yemeli? Evet, biraz düşünelim. 9 mu büyük, 3 mü büyük? 3 mü büyük, 9 mu büyük?
Evet çocuklar, 9 rakamı 3'ten büyüktür. O zaman yavru timsah ağzını 9 rakamına doğru çevirir ve onu yemek ister. Kocaman açar ve 9 rakamını midesine işte böyle indirir. Sevgili çocuklar, yavru timsahımız bir an önce büyüyebilmek için büyük olan her şeyi midesine indirmek istiyordu. Çünkü büyük olan şeyleri yediğinde bir an önce büyüyebileceğini düşünüyordu. Büyük balıkları, büyük kuşları yemeyi çok seviyordu. Peki, hadi söyleyin bakalım, 8 rakamı mı büyüktür, 1 rakamı mı? Sizce yavru timsahımız 1 rakamını mı yemek ister, 8 rakamını mı? 8 rakamı mı fazladır, 1 rakamı mı? Evet, düşünüyoruz çocuklar. Herkes düşünsün. Şimdi yavru timsahımız hangi rakamı yemek isteyecek görelim. Evet, yavru timsahımız ağzını 8 rakamına doğru kocaman açtı. Bakın. Demek ki 8 rakamı 1 rakamından büyükmüş çocuklar. O zaman yavru timsah 8 rakamını midesine işte böyle indirdi. Peki sevgili çocuklar, 5 rakamı mı büyüktür yoksa 2 rakamı mı büyüktür? Sizce yavru timsahımız bir an önce büyüyebilmek için 5 rakamını mı yemeli, 2 rakamını mı yemeli? Çünkü yavru timsah büyüyebilmek için en büyük sayıyı, rakamı midesine indirmek istiyordu. Peki 2 mi büyük, 5 mi büyük? 5 mi büyük, 2 mi büyük? Yavru timsah, hangisini yemek istiyorsun? Evet, yavru timsah ağzını kocaman açtı. İşte böyle. Bakın 5'e doğru açtı. Demek ki 5 rakamı 2 rakamından büyüktür çocuklar. Şimdi yavru timsah ağzını kocaman açtı ve 5 rakamını midesine işte böyle indirdi.
Sevgili çocuklar, matematikte de bir rakamın diğer rakamdan büyük olup olmadığını ya da bir sayının diğer sayıdan büyük olup olmadığını bize işaretler bunu gösterir. Örneğin burada yavru timsahımız büyük rakama doğru ağzını kocaman açıyordu. İşte matematikte de büyük olan rakamı biz bu şekilde gösteririz. Eğer bir rakam diğerinden büyükse aynı bu şekilde işaretle gösterilir çocuklar. Bakın bu işaret 4 rakamının 6 rakamının 4 rakamından büyük olduğunu gösterir. Hatta 4 rakamının 6 rakamından küçük olduğunu da anlayabiliriz. Evet çocuklar, umarım oyunumuzu eğlenceli bulmuşsunuzdur. Ben çok eğlendim. Eğer yeni yeni oyunlar, yeni yeni eğitici videolar istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun, bildirimlerinizi açın, videolarımızı beğenin. Bir sonraki etkinlik videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.